Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım inşallah. Basit ama çok lezzetli bir kek yapacağız bugün sizle. Ee, normal bir kekin yapılışından farklı sadece süt yerine yoğurt koymamız. Biliyorsunuz ki genelde e, keklerin içine süt konuyor. Fakat biz yoğurt koyacağız şimdi. Yoğurt daha yumuşak ve daha lezzetli olmasını sağlıyor. Şöyle ki browni tarzında ya da ıslak kek tarzında bir kek olacak. Yaptığımızda inşallah sizler de bizler de göreceğiz. Şimdi size e, malzemeleri paylaşayım. Ben yumurtalarımızı kırmıştım. dört tane iri yumurtamız var burada. Siz tabii ki e, ben iri kullandığım için dört tane kullandım. beş veya altı tane normal boyutta bir yumurta kullanabilirsiniz. Çünkü yumurtayı ne kadar çok korsak o kadar lezzetli ve kabarık oluyor keklerimiz. Onun dışında unumuz var. Onu göz kararı yapacağız. Ölçü veremiyorum ben şimdi size. Ee, burada sıvı yağımız var bir kase. Bir kase şekerimiz var. Yine bir kase kadar sıvı yoğurdumuz var. iki fincan kadar e, kakaomuz var. Bir kaşık, bir çay kaşığı kadar içine şey kullanacağız, vanilya kullanacağız. iki pakette kabartma tozu kullanıyorum. Evet, yapımına başlayalım inşallah. Yumurtaları çırparak başlıyoruz. Sırayla malzememizi inşallah dökerek başlayacağız yapımına. Evet. Şimdi şekeri yedirelim. Dediğim gibi çok basit ama lezzetli bir kek. Ben bunu sürekli yapıyorum. Islak kek yapmama da gerek kalmıyor. Böyle yapınca çocuklarım da çok seviyorlar. İnşallah siz de beğeneceksinizdir. Dediğim gibi çok basit. Sadece farklılığı yoğurttan geliyor. Kakaoyu da ben döküyorum. Çünkü hani e, sıvı iken karıştırması daha güzel oluyor kakaoyu.
Yavaş yavaş karıştıralım. Çok çabuk sıçrıyor biliyorsunuz ki kakao. Şöyle yedirelim. Malzemeyi ne kadar çok karıştırırsak kekimiz o kadar çok iyi olacaktır. Çünkü birbirine yemiş olacak malzemeyi. Şimdi yağ boşaltıyorum. Ölçülerimiz birebir gördüğünüz gibi hepsi aynı kararda. Aynı kaseyle yaparsanız tutturması ölçüyü daha pratik olacaktır. O yüzden hangi ölçüyü kullanıyorsanız o ölçü devamında aynı kase veya aynı bardakla yapabilirsiniz. Yoğurdumuzu dökelim. Gördüğünüz gibi ben çırpıcı kullanıyorum. Ee, mikser veya rondo falan kullanmıyoruz çünkü e, kek elde çırpılırsa bence daha kıvamlı oluyor. Ama tabii ki pandispanyayı falan e, onları mikserle veya çırpıcı blenderla falan yapabilirsiniz. Malzemeyi neden bol koyduğumu söylerseniz benim ölçüm büyük bir tepsiye göre, borcama göre yapmıyorum. Sevildiği için bol yapmayı tercih ediyorum genelde. Çocuklarım çünkü çok seviyorlar bunu. Yemekten sonra çayın yanında yapabilirsiniz. Kahvaltılarınızda yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Şöyle vanilyamı da yine ilave ediyorum. Biraz un serpelim. Kabartma tozunu atacağım çünkü.
Evet, çırpalım yine. Aynı kakao yaptığımız işlem gibi yavaş yavaş onu yedire yedire karıştıralım. Çok kıvamlı bir hamur olmayacak. Biraz akışkan olacak. O yüzden sizi fazla yoracağını zannetmiyorum çırparken. Biraz daha un atalım. Dediğim gibi göz kararı yapıyorum bunu. Çünkü çok değişik her yaptığımda bilmiyorum nasıl oluyor, fakat unu ölçülü koyduğum zaman ya hamur kıvamlı oluyor ya cıvık oluyor. O yüzden ben göz kararı yapmayı tercih ediyorum. Mutlaka sizler de evinizde kek yapmışsınızdır az çok. Yani kıvamı biliyorsunuzdur. Rengi görüyorsunuz. Çok güzel. Kakaomuz renk verdi. Evet arkadaşlar. Kekimizi çırptık, hazırladık. Ben öncesinden yağlamış olduğum ve unlamış olduğum tepsimi gösterdim size. Hazırlamıştım daha öncesinde işe başlamadan. Kekimiz de şöyle oldu. Bakın. Kıvamı bu şekilde. Yani nasıl anlatayım? Ee, çok sıvı da değil. Çok katı da değil. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Ee, buraya yaklaşık iki su bardağı kadar ben un attım. Ama dediğim gibi göz kararı yaparsanız sizin için daha iyidir. Hani bu ölçü sizin ayarlamanıza göre olacaktır. Ya da tepsinize göre. Şimdi dökelim tepsimize kekimizi. yüz seksen derecelik fırına, önceden ısıtılmış fırına vereceğiz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika falan yeterli oluyor kek için. Zaten piştikten sonra size de göstereceğim ben.
Fırın kabını yani tepsimizi yağlamamın ve unlamamın sebebi daha kolay çıkmasıdır. Yapışmamasıdır. Yağladığımızda dahi bazen yapışabiliyor. Ama unlarsak fazla yapışmadan kalıp halinde çıkıyor. Bu da bunun pratik yolu. Bilginiz olsun yine de bu konuda da. Şöyle yayalım. Gördüğünüz gibi bayağı bereketli bir kek olacak inşallah. Evet. Şöyle her yere eşit kalınlıkta yaymaya çalışıyorum. Güzel kabarsın. Aynı kıvamda olsun istediğim için. Evet. Kekimiz fırına verilmeye hazır. Evet arkadaşlar, kekimiz pişmiş bulunuyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kabarık bir kekim oldu yine dediğim gibi. Memnun kalacağınıza eminim bu tariften yaptığınız zaman. Şimdi keselim ve üstüne hindistan ceviziyle süsleyelim. Her karemizin içine bir tatlı kaşığına yakın hindistan cevizi koyalım. Gördüğünüz gibi görünüşünü değiştirdi hindistan cevizimiz. Harika da tadı oluyor. Kakao ile birlikte çok yakışıyorlar keke.
Şöyle göstereyim. Evet. Tekrardan görünüşünü göstereyim size. Şöyle göründüğü şekil. Harika nefis bir kekimiz oldu. Evet arkadaşlar, nasıl kabardığını göstermek istiyorum ben size. Spatulamızla şuradan bir dilim alalım. Kabarıklığını görelim. Hepsi eşit şekilde kabardı. Gördüğünüz gibi yayması muntazam olursa kabarması da aynı şekilde oluyor. Şöyle göstertelim arkadaşlar. Bakın kabarıklığına, harika. Dediğim gibi çok güzel kabarıyorlar. Yumuşaklığını göstermek istiyorum ben size. Bakın. Gördünüz mü? Normal sünger gibi değil. Islak kek gibi ya da brownie gibi. İçine isterseniz tabii ki siz isteğe bağlı birazcık çikolata eritip katabilirsiniz. Tam brownie olur o zaman. Ama biz böyle sade daha hoşumuza gittiği için böyle yapıyoruz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Hayırlı günler.